Eyşan'a verdiğiniz telefon mu? Yanlışsam düzeltin. Eyşan Hanım'ı kullanmasınlar diye dinliyoruz. Ona kötülük yapmasınlar diye. Ezel'i arasa, buluşacak yer söylese, siz koşup kurtaracaksınız onu. Doğru mu anladım?
Beni en iyi tanıdığını zannedenler aslında hiç tanımayanlardır demiş Adolf. O telefonu dinlemek için değil, dinlendiğini bilsin diye verdik. Ezel'i arasa, buluşacak bir yer söylese, o yer benim mezarım olur. Onun için aramasını beklemiyoruz. Aramamasını bekliyoruz Temmuz.
Alo Ezel.
Ne istiyorsun?
Beni yalnız bırak.
Senle buluşalım mı?
Çık.
Yapamam. Kenan beni duyuyor musun?
Eyşan? Eyşan ne yapıyorsun sen?
Yapamam Ezel. Kenan, senden nefret mi ediyorum? Sana aşık mı oluyorum?
Eyşan!
İkisi de. İkisi de Kenan. Uzak dur benden. Uzak dur, anladın mı? Orada mısın Kenan?
Eyşan? Eyşan'ı koru Temmuz. Ramiz ona bir şey yapmasın.
Alo. Ha. Hiç. Neredesin merak ettim.
İyi yaptın. Hiç. Çalışıyorum.
Geleyim mi ben de yanına? Beraber çalışalım. Eskisi gibi.
Ha. Yok ya Eyşan, benim biraz işim var. Bitsin ben seni arayayım, olur mu?
Olur.
Aldatsınlar, vursunlar, ölüme terk etsinler. Bir tek şey yaranı iyileştirir. Bir şeye ihtiras duyuyor musun? Bir şeyi çok ama böyle deli gibi istiyor musun? O zaman gözün aydın. O yara öldürmeyecek seni. Duyuyor musun?
Aha.
Ahkam kesme. Ben Kenan'a zarar vermemek için sana yardım ettim. Selma meselesini halletmende. Hala güvenmiyorum sana.
Hı. Kenan seni kovdu. Tuzağa düştüğünü bile bile sürdü. Beş parasız bıraktı. Kimse yüzüne bakmıyor. Kimse kabul etmiyor. Tecrit edildin. Kime güveneceksin benden başka? Ne oldu? İnandı mı Kenan? Gitti mi benimle ilgili şüpheleri?
Gitti.
Gitti. O kadar yani. Hop diye. Gitti.
Aklı başka yerde.
Neredeymiş aklı?
Eyşan.
Al işte. Doğru şey yapıyoruz Kaya. Yapması gereken hiçbir şey yapmıyor Kenan. O yüzden yapıyoruz bütün bunları. Kenan asıl düşmanlarına baksın, onları yensin, bitirsin artık diye. Yoksa hepimiz gideceğiz güme. Niye Eyşan'da ya şimdi bunun aklı?
Ezel'le görüşüyormuş. Takip etmemi istedi.
Ben de seninle gelebilir miyim?